Başkanım şimdi sorunlarımız var. Ekonomiyi konuşmak lazım. Sizin cevabınız ne?
Kürt, Kürt, Kürt,
Ya bir saniye başkanım, ne alaka? Ekmek olmuş 15.
Kürt, Kürt, Kürt,
Ne? E tamam, bayrağımız indirildi. Buna ne söylüyorsun?
Kürt, Kürt, Kürt.
Lan ne alaka? Adam bayrağı indirmiş amına koyayım. Ay ben böyle muhalefete sokayım. Bırakıyorum ya. Yeter. Cılkı çıktı. Bayrak indi aşağı. Özgür Özel konuştu aşağı aşağı. Çoğunuz Suriye'de olanları duydunuz. PKK, SDG fark etmez. Suriye aksiyon aldı. Bölücüler bayrağı indirdi. Böyle bir durumda muhalefeti, hükümeti fark etmez. Buna ideoloji olmadan karşı çıkılır. Karşı çıkmayansa yarrağımın başıdır. Yani bunun en net açıklaması bu. Peki neyse. Muhalefet ne yaptı? Kürt kardeşlerimize zarar vermeyin dedi. Akrabalarımıza, kardeşlerimize dedi. Her geçen gün ben bunları sorguluyorum. Acaba bunlar işbirlikçi mi? Çünkü bu varken selo selo, bu geldiğinde Kürt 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 Kürt. Başka bir şey konuşulmuyor. Ve bunun yaptığı tam bu konuşmada artık kesince sorgulatıyor. Abi ne Kürtmüş ya. Götümüzden don kayıyor. Bunlar Kürt diye bağırıyor amına koyayım. Ve her defasında yıllardır bu oluyor. Bu arada ben burada ırkçılık yapmıyorum. Ki zaten bu ülkede kimsenin sorunu bu değil. Ya Türk'ü bırak. Normal Kürtler bile bunu sorun olarak görmüyor. Onların bile problemi yok. Peki bunların bahsettiği Kürtler kim? Bayrağı indirenler mi? Apo mu? Selo mu? Kim amına koyayım bunlar? Yıllardır siz neyi konuşuyorsunuz? Neyi çözmeye çalışıyorsunuz? Kürt'ün bir sorunu yok. Türk'ün bir sorunu yok. Herkesin tek gerçek bir sorunu var. O da ekonomi. Güvensizlik, işsizlik, kayırmalar, torpiller. Şu an gerçekten bu Kürtler kimlik sorunu mu yaşıyor? Hayır, yaşamıyor. Herhangi bir engelleri yok. Bunların bahsettiği Kürtler Apo o zaman. Kardeşim dediği Kürtler SDG o zaman. PKK bile olabilir yani. Bakın ben burada ne muhalif propaganda yapıyorum ne de hükümet propagandası. Ben sikindirik ezilmiş, bunlardan bıkmış bir vatandaşım. Veya herkes gibi çürümüş bir Türk genci. Bazıları bunları konuşunca fonlanıyorsun falan diyor. Hükümettensin diyor. Ama bunlar bir gerçek. Halkın bıktığı şey bu. Siyasilerin gerçek sorunlardan çok bunları konuşması. İkiyüzlü olmaları. Her seçim zamanı bunları yanlamaları. Ve hükümet muhalefet fark etmez. Çünkü ikisi de aynı şeyi yaptı. Ve sanki bunlar bunu yapmamış gibi, bunları desteklememiş gibi birbirlerini suç attılar. Mecliste, kürsüde, amına koyayım seminerlerde, her yerde bunlar bölücü deyip durdular. Bak bak ikiyüzlülüğe bak. Hükümet siyasete girerken muhalefete bölücü diyor. Çünkü muhalefet o zaman bunu destekliyor. Açık açık konuşuyor yani. Sonra yıllar geçiyor. Bunlar bu şekilde yükseliyor. Seçiliyor. Ekonomiyi sikiyor atıyor. Refah düşüyor. Millet aç kalıyor. Millet de haliyle sorguluyor. Bundan dolayı oylar düşünce hükümet kafayı 180 derece çeviriyor. Bir anda bunlara Aposelo cazip geliyor. Tırnak içinde çözüm süreci, bizim deyişimizde hainlik süreci tekrardan başlıyor. DEM Parti'ye destek yağıyor. DEM Parti'nin eş genel başkanı meclisin başkan yardımcısı oluyor. Apo'yu meclise çağırıyorlar. İşte bir anda binlerce insanın katili, terör lideri Apo cazip gelmeye başlıyor. Muhalefet ne yapıyor? Buna karşı çıkmıyor. Hatta içinde olalım diyor. Millette ne diyorsun amına koyayım deyince biz izleyeceğiz, size göstereceğiz diye bahane sıkıyorlar. Çünkü süreç kapalı. Basına her şey açıklanmıyor. Onlar da herhalde bunu bahane olarak kullanıyorlar. Ve meclisi, kürsüde hükümet bunu yaptı diyorlar. Sen bunlar bunu yapmıyorken Amedspor'a destek vermiyor muydun? Atkısını taşımıyor muydun? Bakın sadece bu değil. Bu adamı şu anda bulunduğu duruma karşı destekliyorum. Çünkü yapılan şey yanlış ve bana da olabilir. Fakat bu onun siyasi çizgisini destekleyeceğim demek değil. Sen şöyle bir adamla nasıl yanına gelirsin ve destek verirsin?
PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK Sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Bu adamın adı Abdullah Zeydan. PKK sizi tükürüğüyle boğar diyen adam. Yani bu adam açıkça PKK'ya destek veriyor. Sen CHP'den biri olarak, Atatürk'ün kurduğu partiden biri olarak bununla nasıl bir araya gelirsin? Bakın bu siyaset değil. Bunun siyaset olmadığı bir proje olduğu gözüküyor. Bakın CHP 2000'e kadar Kürt sorunu var demedi. Ne zaman şu geldi, bu bir anda sorun olmaya başladı. Bundan daha önce CHP bunda katıydı. Sorun var diyordu ama bu ırklara bağlanmıyordu. Güvenlik sorunu var deniyordu. Şimdi ise ana dillerinde eğitim falan verilsin diyorlar. Hatta bunu yapıyorlar bile.
Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3.
Şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e, zimanê Kurdî.
Ya şunu gördüğüm zaman dedim ki ulan oğlum bu mu? Cidden bu mu yani? Buraya kadar geldik mi artık? Ve bunlar bunu savunuyor. Okullarda Kürtler eğitim alamıyor diyorlar. Ana dillerinde eğitim verilirse daha rahat olur diyorlar. Gerçekten mi? Vay be. Niye bazıları o eğitimi alıyor da alabiliyor da bunlar alamıyor, bunu sorgulamıyorlar. Çünkü bu insanlar dolduruluyor. Ailesi, çevresi buna kasıtlı bir şekilde Kürtçe öğretiyor. Öyle büyütüyor. Bakın altını çiziyorum. Kasıtlı bir şekilde diyorum. Türkçe bilmesine rağmen bunu öğretmiyorlar. Kürtçe büyütüyorlar. Mesela şu gördüğünüz sınıftaki veliler. Bunlardan 12 veli çocuğum Kürtçe ders alsın diye dilekçe veriyor. Seçmeli ders kontenjanı açılıyor. Bunun için iki tane sınıf ayrılıyor. Ve bunlar şu eleman ders anlatırken bunlar bir şey başarmış gibi bunu kameraya alıyorlar. Burada kasıt yok mu? Peki buna izin verenler kim? Buna niye izin veriliyor mesela? Hadi bu veliler kalktı. Çince, Rusça, Almanca için dilekçe verdi. Bu olduğunda aynı şekilde seçmeli ders açılacak mı? Sınıflar ayrılacak mı? Haber başlıklarında artık Çince okullarda okutuluyor diye başlık girilecek mi? Hayır, girilmeyecek. Olmayacak, olmuyor da. Bu normal bir şey değil. Şu yapılan şey bu süreçte kasıtlı yapıldı. Bu veliler Türkçeyi kasıtlı, oğullarını, çocuklarını Türkçeyi kasıtlı büyütüyorlar. Yoksa bu tartışılan zamanda olmazdı. Kasıtlı olduğu apaçık belli. Ve bunların bahsettiği Kürt sorunu dil problemi değil. Irkçılık değil. Bu Sever'dan beri gelen topraklarımızı bölme projesi. O zaman da ne vardı? Kürt çeteleri vardı. Kürtler ayaklanıyordu. İngilizlerin yardımıyla devlet kurmaya çalışıyordu. Hatta bu Sevr haritasında gözüküyor. Ama karşılarına kim çıktı? Atatürk ve normal Kürtler. Hani bölücü olmayanlar. İşte bunlar o gün sert kayaya çarptı. Bölmeye çalıştıkları Kürtler durumu kavradı. İşgalcileri karşı çıktı ve kendi içindeki ajanları tabiri caizse sikip attılar. İşte bundan beri bir yaşıyoruz. Ama aynı zamanda bu hiç bitmedi. Bunlar hep Kürtleri bölmeye çalıştı. Bunlar bu insanları bölmek için var olmayan tarihi uydurdular. Bunu Apo ile yaptılar. Gerçek tarihçiler karşılarına çıkıp bunu çürüttüğünde suçu Apo'ya attılar. Yani biz Apo'nun yalancısı dediler. Bunlar bayrağı indirmeye çalıştı. Binlerce insanı katletti. Terör eylemleri yaptı. Yalan bilgiler yaydı. Bunlardan dolayı bunlar 80 darbesinde içeri alındı. Sen bunları yaparsan öyle bir dönemde, hatta bu dönemde sana hiç kimse iyi davranmaz. Bayrağı indirirsen yakalandığın anda elini kırarlar. Hatta iyileştirirler, tekrar kırarlar. Ve bu hangi ülkeye gitsen böyledir. Hiçbir ülkenin askerleri bu durumda sana iyi davranmaz. Hatta bazı ülkelerde idam bile gelir. Türkiye bunu yapmadı. Hatta bazı ülkelere kıyasla iyi bile davrandı. Ama bunlar kalkıp buradan prim kastı. Bize ırkçılık yaptılar. Zulüm ettiler dediler. Siyasette bazı Kürtlerin oyunu bu şekilde aldılar. Esat Oktay Yıldıran'ı şeytan gibi gösterdiler. Ama bence o her Türk'ün yapacağı şeyi yaptı. Bakın ben burada Türkçülük kasmıyorum. Milliyet fark etmeksizin böyle bir durumda herkesin yapacağı şeyi söylüyorum. Sen bayrağın el uzandığında, ülken bölünmeye çalışıldığında, normal insanların katledildiğinde ne yaparsın amına koyayım? Valorant mı oynarsın? Kalkarsın, savunursun, gördüğün yerde de indirirsin. Ama bu siyasetçiler ne yapıyor? Bunlar yıllardır ne yapıyor amına koyayım? Yani biz şu konuşma için mi? Bunun grup başkan vekili olması için mi? Bunların bunlarla oturması için mi? 600 bin lira, 700 bin lira vergi veriyoruz.
Her vekil başına bizden para çıkıyor. Bunları savunun diye mi? Yoksa karşı çıkın, gerçek sorunları konuşun diye mi veriyoruz? Bakın meclisi izliyorum. Freak show gibi amına koyayım. O ona saldırıyor, o ona saldırıyor. Bir tane saldırmak normal. Ama ne için saldırıyor? Kürdistan'a ne amına koyayım? Benim olan niye atanmıyor? Veya siyasi rantımız niye yok diye. Ama gerçek sorunlar %1. He, tabii ki gerçek sorunlar %1 olacak. Olmayan bir ülke daha önemli amına koyayım. Ya şu niye başkan vekil oldu? Bu niye meclisin başında? Hizbullah, Hüdaparlılar niye burada? Bunlar mecliste ne konuşuyor acaba? 16 yaşında bir kızla 40 yaşında birinin evlenmesi olur diye mi konuşuyorlar? Sübyancılığı mı savunuyorlar? <laughs> Oğlum kafayı yiyeceğim ya. Çıldırmamanın imkanı yok. Ya bunlar niye burada? Lan bir de biz bunlara para veriyoruz ha. Cebimizden çıkan vergi bunlara gidiyor. Bunların boktan fikirlerini besliyor. Ben şahsen bir Hüdaparlı'ya vergim gitsin istemiyorum. Aynı şey PKK'lılar için de geçerli. Ve bunlarla masaya oturanlar için de. Ve şöyle baktığım zaman mecliste adam kalmıyor amına koyayım. Aşırı sayılı 2-3 tane falan kalır herhalde. Bakın CHP içinde desteklediğim çok az insan var. Bunlardan biri Muharrem İnce. Diğeri Mansur Yavaş. Başka başka yok ya. Gördüğüm bir bunlar iyi yani. Öyle iki yüzü bulunmayan, samimi, düzgün insanlara benziyor bunlar. Ya sen şu konuşmayı niye yaparsın? Bildiğin SDG'yi, YPG'ye özellik istiyor amına koyayım. Şunu yapacağın şey bu olmaz demek. Hatta bunu söylemesen bile olur. Bunlar herhalde iktidara gelmek istemiyor. Çünkü bu konuşmalarla gelemezsin. İmkanı yok. Yani bunlardan yaptığın çıkarım şu. Sen bu toprağı tanımıyorsun. Bu insanları tanımıyorsun. Bu durumlarda bizim insanımız sert tepki verir. Zaten CHP şunun yüzünden bu konuda mimleşmiş. Sen niye hala bunu kasıyorsun? Suriye SDG'ye teslim ol diyor. Silahını bırak diyor. Ve bu Türkiye'nin işine giden bir şey. Türkiye'nin çıkarına olan bir şey. Lan Amerika bile bunlardan desteğini kesiyor. Sen niye hala bunu konuşuyorsun? Destek verilmiş gibi söylemlerde bulunuyorsun. Bu seçime 10 gün kala Kılıçdaroğlu'nun Kürt demesi gibi bir şey amına koyayım. Bu yaşandı popülistliği bırakın. Bunlarla bu gemi yürümez. Ya senin en başta DEM Parti'ye karşı olman lazım. Çünkü DEM Parti gerçekte Kürtleri temsil etmiyor. Senin bunu bağıra bağıra söylemen lazım. Ama niye söylemiyorsun? Niye bağırmıyorsun? Oyların mı gidecek? Ay götüm çok üzüldüm ya. Ulan DEM Parti bağıra bağıra katili savunuyor. Apo diyor amına koyayım. Hükümet kalkıyor masaya oturuyor. Muhalefet kalkıyor destek veriyor. Ya biz neyin içindeyiz be? Biz ne yaşıyoruz şu anda? Ya şunlar saçma oyunlarda bile olmuyor. Ve bunlar bunu yapıyorken bir bildikleri vardır diyen varsa cidden amına koyayım. Ulan bir sorun bakalım. Amerika SDG'yi niye bıraktı? Oradan bayağı çıkarı vardı. Niye bıraktı? Acaba Türkiye'den birileri onlara mı geçti? Onlara mı çalışıyor? Çünkü bölge içinde etkisi olan kim? Türkiye tabii ki. Ve Şara. Trump niye bunları adamım diyor? Niye ben bunları seviyorum diyor. Esed'den sonra bizimkilerin Suriye Suriye'de bağırması, ağlamasından sonra kim kazandı? Türkiye mi? <laughs> Evet, aynen öyle. Acaba Amerika SDG'yi bırakmak için neler neler aldı? Bilmiyoruz. Ama tahmin edebiliyoruz. Neyse, bugün konumuz buydu. Bugün biz siyasilere güvenmiyoruz diyoruz. Çünkü onlar seni beni önemsemiyor. Bir şirket gibi oy almaya çalışıyor. Ve bunun için her şeyi yapıyor. Her şeyi ezip geçiyor. Mecliste gerçek sorunlar değil, oy kazandırma ihtimali olan sorunlar konuşuluyor. Ve işte Türk halkı bundan bıktı. Artık yeter amına koyayım diyor.
Veriyorum coşkuyu. İçtim uluyu, siktim apoyu. Ver yarra. İçtim uluyu, siktim apoyu. Ver yar yarra. İçtim uluyu, siktim apoyu. Dur kaçma lan. İçtim uluyu, siktim apoyu. Yar yar yarra. İçtim uluyu, siktim apoyu. Yar yar yarra.